Tasarımcı dayıya döndü. Ben diyorum ama masa başı video çekmek istemiyorum. Masa başı
Çalışamam elebaşı benim. İtalyanım.
Gülme arkadan Hüseyin Aga'da gibi. Kendini go sanma yani. Bir go var. O da Cristiano Ronaldo. Kanka yeni tikim başlıyor. Ambiyans çekeceğim sana. Çektiğin ambiyans yanlış anlamadıysan genel ev ambiyans. Eziciyor baba.
Saatin kaç olduğundan haberin var mı?
Gece gece aklıma takılan.
Söyleyeceksen çabuk söyle.
<laughs> Çocuk niye böyle konuşuyor? Benim desibelim bu. Şu an keli de var ya, kendini ayırıyor. Şu adamı salla cebinden on lira düşmez.
Andrew Tate'e de demezsin. Adam Bugatti.
Kanka. Kelim Merve masa başına sürüyor. Sen zengin keltoş gör. Hadi ben de bak Andrew Tate gibi. Erkekler hep böyledir zaten. Kadınlar çok büyük param var. Ne diyordu la o?
Kim ki o ya?
Keltoş yok. <laughs> Bu Türkiye değil değil mi? Gelemez yani.
Manyak mı? Amerika'da.
Dövmesin ama adam dövüşüymüş.
Kan gelebilir bu arada.
Bak diyor ki işe gidiyorum diyor. Kendi işini kurmuyor. O zaman herkes patron olsun. <laughs> Bu adam çalışan bulamaz, herkes zengin olur. Oradan oraya it gibi koştu. Tamam ya, insanların öyle kelliyle dalga geçme. Öldürürüm Hamza seni.
Lan ben ne yaptım onu?
Sen ne yaptığını bilirsin.
Andrew Tate dinleyeceğime Harun abi bin dört yüz elli üçün izinden giderim.
Harun abim öyle konuşma da kanka. Karşılaştırılacak bir adam değil.
Onu dinlerim ya.
Onunla karşılaştırılacak bir adam değil.
Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün sıfırdan bir hayata başlıyorum lan.
Oğlum ne yedik biz, gaz yaptı yine ya.
<laughs> Kanka zurna yesem daha bak, gerçek zurna yesem. Bu Hüsnü Şenlendirici'nin zurnasını ye. <laughs> Onun çaldığı zurnayı yesem daha az oturdum yine.
O klarnet zurna değil.
Altı lavaş sarmışlar ama.
<laughs> Şimdi anladım lan.
Nasıl klarnet? Bugün müthiş olduğunu düşündüğüm bir oyun keşfettim ve sıfırdan bir sayfa açıp eğer bebekliğime dönüp tekrardan bu aklımla zihinsel <laughs> yüzde yetmiş iki. Şu anki aklımda seçimler yapsaydım hayatım nerede olurdu bunu göreceğiz bu oyun sayesinde. H C Simülasyonu adında bir oyun. Girer girmez zaten bir seçim ekranı yapıyor. Bak normalde seçemiyorsun cinsiyetini doğarken. Ama burada seçebiliyorsun. Zaten bir sıfır öndeyim. Mesela bana erkek diyor. Ben erkek değilim.
Travesti. Oha.
Tıra Messi. Kanka biz senelerdir görememişiz.
Travesti Scott.
Fatih alsanıza kanka. Erkek olarak seçtim kendim. Bir daha da olsam bir daha erkek olurdum. İsmimi de yine Mertcan koyuyorum. Mertcan Bahar. Muş şehrinde doğdum zaten. Eksi bir doğdum ananız. Muş şehrinde erkek olarak doğdum. Doğmuşum. Tesadüf bir hamileliktim. Kanka tesadüfi hamilelik ne? Veledi zina mıyım ben ayol? Doğum günüm yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç. Ben terazi burcu. Ay terazi de çok süllük olur ya. Ben normalde yayım. Yay, yani yay, yayık bir adam. <laughs> Duygusal bir adam normalde. Terazi nasıl olur acaba? Düşünmek lazım. Adım Mertcan Bahar. Annem Gülbahar. O bir lise mezunu, ev kadını. Babam Hüseyin Bahar. O ilkokul terk, ustabaşı kalfa. Babam kalfa mı hala? otuz yaşında adam. Çırak bile değil. Böyle bir hayata başladık ama ben tabii ki de bu hayattan sıyrılacağım. Neymar gibi düşün. Brezilya sokaklarından çıkacağız gerekiyorsa.
Şimdi nasıl oynanıyor bu? Altta okey <laughs> reklamı dönüyor. Bebek, freelance kanka bebeklikten atılsam işte. Dropshipping yapıyorum. Para bile istemiyorum kanka, sıfır yaşındayım, ne yapabilirim ki ben? Yeni yaş tamam, bir yaşında. Parkta oynarken annenle sohbet eden renkli saçlı iri bir bayan yanağını sıkar ve seni almaya çalışır. Almasına izin ver. Muş'tan kurtuluruz belki. Muşlular özür dilerim ama Muş'ta ne yapıyormuş?
Bir sana kanal
Çok geleceğim parlak görmedim orada. Manisa şehrinde kanserin çaresi bu. Benle ne alakası?
Aklında tut oğlum, belki kanser olacaksın ileride.
Manisa'ya gitmem kanka gene. Memleketimizin her toprağı değerlidir. Tanıdığınız herkesi etkilemek için hangi beceriyi mükemmelleştireceğini düşünüyorsun. Benim için çok iyi bir fırsat. Küçükken çünkü dişimi fırçamıyordum. Şu an fırçalayacağım. Sağlığım arttı, mutluluğum düştü. Zeka zaten yerlerde. Bir yaşta atladım. Bedeninle yapabileceğin yeni şeyler öğreniyorsun. Ve en çok eğlendiğin aktiviteyi seç. Boya kalemiyle karalama yapmak, geri yürümek, müzikle sallamak, yere yemek atmak. Boya kalemi yapalım. Kaç yaşına geldik oğlum? Hala işe giremedim. dört yaşındayım. Evdesin, beşiğinde yatıyorsun. Neyse ki yakınlarında sizi meşgul edecek birkaç şey var. Hangisine ulaşacak? İtfaiye aracı gerçek mi? Resimli kitap. Yeni kardeşim olmuş. Namık Bahar adı. Boğamıyoruz mu bunu? Tek çocuk olmayı seven bir adamdım halbuki. Tamam Namıkçığım, güzel yaşlar, seninle eğleniriz. <laughs> İlkokula başlıyorsun demiş. Tanfer Turan İlkokul. Oo, okul ismi de sıkıntı. Doğanın çağrısı, dışarıda sana eşlik ederken harika açık havada biraz vakit geçirmen lazım. Top oynayayım. Belki futbolcu falan olur. Şu an her şeyim iyi gidiyor. Mutlu, zekam da yükseldi. Bu bizim günlüğümüzmüş bak. yedi yaşındaki hayali bir kaleye şutlar çekerek sağlam egzersiz yapmış. Şizofren olacağız belli, hayali kale ne? yedi yaşında bulamadım mı bir kale? Ben yedi yaşında Beylikdüzü Haydar Aslan İlkokulu öğren. İlkokul orta. Haydar Hasan İlkokul okul. Anan ne ya?
Haydar Hasan.
Tamam Haydar Aslan.
İlköğretim okulu.
İlköğretim. Haydar Hasan İlköğretim Okulu'nu Sergio Ramos'uydum.
Niye devam etmedin?
Yarım kaldık bence sen.
Terör haberi var. sekiz yaşında teröre mi bulaştım? Ananı. Yolda küçük bir çamur birikintisi gördün, ne yapar? Üzerine zıplayalım kanka, çocukluğumuzu yaşayalım. Süpermarkette arabaya biniyorsun, annenize yiyecek alışveriş yapıyorsunuz ve ücretsiz yiyecek dağıtan bir kadının yanından geçiyorsun. İstiyorsun ama annen hayır diyor. Dağıtılan sucuklardan mı bu?
<laughs> Evet evet.
Tekme ve çığlık at. Süpermarkette sinir krizi geçirdi. Annen seni ve kardeşini köye götürmek istiyor. Mutlu ol ve hemen hazırlan. Köye gideriz. Bak şimdi annem sevindi ama. Köye gidiyoruz ya.
Vay be.
Annen evde yokken baban kitabını saklar. <laughs> Babam niye böyle bir şey yapıyor oğlum? Çocukla mı eğleniyor bu? Ona hakaret et, ona saldır, beni rahatsız etme, anneni şikayet. Saldıralım bence. Aa bak hamle de seçebiliyor. Çenesine aparkat <laughs> vuramıyoruz mu?
Aparkat aparkat.
Var harbi var. Babanın çenesine aparkat. Kanka ama normal mi?
Sen işi biliyorsun. Kuşlu olarak döversin tabii ama.
Kanka iyi hasar vurmuşuz baksan. <laughs> Harbi vurmuşuz ya.
Oo.
on iki yaşında babamızı dövdük. Hayata bak. Oyunların hiçbiri böyle olmuyor.
Değil ya, ben denedim bir ara.
Çok denedim.
Öyle olsa var ya parayı kırmışlardı.
yedi yirmi dört oyna. G T A beş çıkmaz ki zaten korkudan. <laughs> Neymiş kaliteli zaman. <laughs> Babamı dövdükten sonra nasıl kaliteli bir zaman? Kardeşin senden onu balina izlemeye götürmeni istedi. Kanka biz Muş'ta nasıl böyle aktiviteler yapıyor olabiliriz ki? Deniz var mı Muş'ta?
Yok.
Muş'ta deniz yok. Hamsi bulamıyoruz. Balinayı nereden bulmuş bunlar? Götüreceğim kanka. Ben de merak ettim. on dört yaşına geldik, artık para kazanmamız lazım. Tarcan Köse adında biri senin arkadaş olmak istiyor. İleride belki Tarcanlar ekspertizin sahibi olur.
Oo.
Her arabayı götürürüz arkadaşlar, başlayalım. Tanfer Turan İlkokulu'ndan mezun olmuş.
Kutay Güler Lisesi, Devlet Lisesi çok iyi. Aa dur dur dur. Biz buraları görmedik. Tamay Özdemir diye bir hanımefendi. Ona bir hediye yollayalım. beş bin liraya neyin hediyesi? Beats kulaklık alalım. İşte bak.
elli T L'nin eksik.
Parasız erkeği sadece annesi sever. Akıllı hoparlör. Kadınlar sever müzik.
Oo.
Konuşalım bir de. Sınıf arkadaşına erik dalı gevrektir hakkında konuştuk. Ananı ettik iki yüz lirayı ya. Andrew Tate'i dinlemeliydim. Kanka öğretmenimize anlamayak mı? <laughs> Ya Nigar Turan'a anlıyor.
Oo.
İltifat edelim. Hediye verelim.
Bütün maaşını basan.
<laughs> Dart tahtası. Vakit geçirelim bir de. Bisikletle bindik. Bir hediye daha.
Dayı sen abartıyorsun amına koyayım.
<laughs> Ben karı kızla yiyorum parayı. Öğretmenin altın gibi olduğunu söyledi. Çok iyi şu an şimdi. Bir daha iltifat. Kanka fullledik. Ee, aylık gelirimiz yüz lira.
Hepsini böyle fullersin ama.
Kaç yaşındasın ama?
on dört lira.
on dört yaşta benim on liram yoktu oğlum.
Gene fazlaydı. Ben sekiz dokuz yaşımda kazanıyordum limonata satarım. De poşet açıp. Günde kazanıyorum.
Anasını kanka.
<laughs> Oğlum ben eve harçlık bırakıyordum. Ararım annemi sorarım.
O zamanın parasıyla yüz lira kazanıyorsan sen iyiymiş.
Yok kırk elli kazanıyordum günde ama. Hatta iki bin yedi iki bin sekiz senesi <laughs> civarı asgari ücret beş yüz.
Oğlum bir
Ben iki bin yedi iki bin sekiz dönemi de poşet açarak kaç para getiriyordum günde eve?
Bana on beş veriyordu, kalanını sen veriyordun.
Ben kaç kazanıyordum ama?
Herhalde kırk elli kazanıyordu.
Evet on beş harçlık atıyorum. on beşi ekmek yirmi beş kuruş ama. Oradan hesapla.
Diğer paraları ne yapıyordun?
Havuza gidiyordum. İlişkiler. Tarcan Köse. Arkadaşlıktan çıkardım ya bu <laughs> Hiçbir yararı yok. Babayla aramız bozulmuş.
Bir konuş, bir konuş.
Para vereyim az amına.
Para ver.
beş lira verdim ha, tam bir beş daha. Bir de para isteyeyim bakayım morali bozulacak. Babam para için yalvarmayı bırakacak mısın bilmek istiyor.
Oyda. Bir daha döv amına.
Kanka. <laughs> Bir daha da sahilde oturuyorken bir grup insan Barbie Girl şarkısı söylüyor. Ne yapacaksın diyor. Sen de eşlik et. Ben de ederim. Yaşam tarzını belirle. Dur. Vegan ve ucuz olalım ya. Kanka paramız yok. Açlıktan öleceğiz. yüz liraya ne var ayda?
Lan bütün maaşını öğretmene bastın.
Her Mertcan diyene bak.
Bastın yüz doları, bastın yüz doları.
Aha freelance açıldı. Tamirci olayım. Kanka iki yüz lira koydum lan.
Aha iki yüz lira.
Bir daha. Kanka bir iki yüz daha zengin oldum ki. Look mom, I can fly. Özel öğretmen nasıl öz? Ben kaç yaşındayım göz öğretmen oluyorum? otuz üç lira.
Aha.
Ananı iki yüz lira daha koydum. Kasinoya döndürdük bugün. Aktivite yapan biraz daha. Zihin beden. Spor salonuna gidelim.
Aha. Oo.
İşte on iki yaşında başlıyor spora, beş yaşında.
on beş yaş. Gene geç kaldık ya.
Tam ya zaman.
Baban şişkinlikten muzdarip. Ne yapayım, osurtayım adamı. üç bin yedi yüz liram oldu benim.
Oy.
Kim milyoner arayan adam vardı ya.
Gonna win the million dollars.
Onun gibiyim şu an. Amık ne haber lo? Kardeşimiz Azaka. Kardeşine ateist görse şükretmekten evliya olur dedim. İyi demiş.
İlişkin düştü. Ayıp lan.
La bana. Bir daha gittim tamire. Sanayiye düştük on beş yaşında. Sınıfta oturuyorsunuz ve öğretmenin sorusuna yanıt olarak süper komik bir şey düşünüyorsunuz. Sonra seni çağırıyor, ne yapacaksın? Nasıl yani?
Şaka yap, şaka yap.
Şaka yaptım. Şakayı gördün mü peki? Skip bıraktı futbolu. Skip adında bir oyuncu.
Buraya kadar anladınız mı?
Seçimler yaklaşıyor, hangi partiye oy verecek? Bağımsıza verelim ya. Ne fark edecek? Kanka tutuklanmayak sadece. Aha bizim parti kaybetti. Takım tutarız, şampiyon olalım.
Siyasi parti iktidara gelmez.
Ailen ayrı eve çıkıp çıkmayacağını soruyor. Baba on yedi yaşındayım, bir durun, ne istiyorsunuz benden?
Evet evet evet. Arkadaşlarınla. Oo.
altı bin lirayla ayrı ev. Muş'tayız ama beş yüz lira zaten. Ayrı eve çıktım, tek çıkıyor. Liseden de mezun oldum. Zorunlu eğitim bitti, şimdi ne yapacaksın? İş bu. Aha, kapkaççılık.
Kurye kurye.
Bekçilik var. Benim işim. Kanka eczacı.
yirmi üç bin.
Dur daha var. Gemici var. Modacı. Oyuncu falan yok mu ya? Sosyal medya yöneticisi.
Sosyal medya yöneticisi.
Kan kapkaççı seçsene ya.
Çok arada kaldı. En yüksek maaşlıya giremeyiz kafamıza göre. Al modacı. Eğitim seviyen uygun değil diyor. Şu an ben bu eğitim...
Annen öldü.
Dondum. <laughs> Öyle denir mi ya? Cenaze işlerini nasıl planlamak istersin? Cenaze işini ben mi planlayayım? Keşke o kardeşim gideydi ya. Son vazifemizi yerine getirelim mi öyle? Şimdi ne kadar sürecek ama iş bakıyorum. <laughs> Son vazifemizi yerine getiriyoruz. Karakterimizden ödün vermiyoruz. Mum yalatabiliyoruz da elli bin liraya. Bilime bağışlarsak sıfır, yakarsak bin lira. <laughs> Bunu mu hesaplıyoruz ama? Bilime bağışlasak tıp öğrenci orasını burasına bakacak. Olmaz, bize yakışmaz. Gömelim oğlum, gömelim ya.
Göm göm.
Gömdüm. Otobüs şoförü Catcoin fiyatı yüzde yüz elli arttı. Evi arabayı sat ve coin'e bas dedi. Otobüs şoförüne güvenelim mi kanka?
Güven güven.
Daha fazla para mı lazım, yarışmaları dene. Squid Game, MasterChef falan var.
Squid Game.
Oyun çok iyi gitmeye başladı.
Squid Game'e gir.
Squid Game'e gir. Cidden oynuyoruz bir de. Nasıl gideceğim?
Dur.
Annemi daha dün gömdük. Burada ne işim var? Allah olsun gecinden versin. O bunlar geçti kanka, ben çok geç başladım. Bir ben kaldım burada. İstavrit gibi. Geçtim.
İşte bu be.
Oyuncu yüz otuz dokuz sonraki oyuna geçmeye az kazandı. Sonra tamam.
Yavaş yavaş.
Devam et. Tamam, devam ediyorum kaldığım yerden. Ananı baş. Kanka böyle bir şey yok.
Ya dayı ya.
Oyunu bitirdim. Öldüm.
Öldün.
YAŞAMAK BANA UYMUYOR. MasterChef'e katılıp iki yemek yumu metomen yapardım en basiti. Zuhal Topal'a katılırdı. Kime nasıl anlatacağım? Muş'tan çıkıp Squid Game'de öldüm. Mal varlığım sekiz bin lirayla öldüm. Annemden sonra.
Aa.
Ya. Yeni hayat başlayıp direkt on dokuza gelmek istiyorum. Şimdi de Diyarbakır'da doğdum. Annem Gülenay. Freelance çalışan bir annem var kanka, çok iyi. Yeni kardeşim oldu Begüm Bahar. Babam Hintli mi? Ramin Bahar. Sen ve kardeşin onun odana neden girdiğin konusunda tartışıyorsunuz, ne yapacaksın? Ondan özür dile. Boşuna tatsızlık çıkarmayalım. İlkokula geçtik, ikinci okulda mezun. Şu ışık suratımı yaktı, <laughs> bronzlaştı. Hadi burada sanki suratım siyahmış gibi yapsana kanka bronz. Dün sabah oynadıktan sonra annem bir şeyler içmen gerektiğini söylüyor ve kulağa hoş geliyor. Ne içersin? Su içerim. Ronaldo gibi düşün kanka. Diyarbakır'ın Ronaldo.
Aynen öyle.
Kokoreç tabelasıyla dalga geçen gençler köfteci. Kanka gibi esprisi dönüyor. Yasemin Avcı adında biri seninle arkadaş olmak istiyor. Baş.
Yasemin Avcı mı?
Ee ne?
Benim kuzenim. Allah çarpsın.
Ciddi mi diyor? Kanka reddedeyim istiyorsan.
Ne alaka arkadaşın Allah'ım.
Ama ya ben arkadaş göze bak.
Ne?
<laughs> Çıkarayım arkadaşlıktan.
Hayır dayı.
Ha tamam.
Kafana göre ama dikkatli ol yani.
<laughs> Tamam reis, bana emanet. Çıkma teklifi.
Daha yeni tanıştım. Bismillah.
Tamam dur, önce bir hediye çekelim. Dart tahtası. İltifat çakayım bir de. Kankam dedim kıza yanlışlıkla. Ananı bak. İlişkimiz iyi gidiyor şu an Yasemin Avcı ile. Bir hediye daha alayım ya. Stres topu alayım bir liraya. Hani bakayım parama göre mi yargılayacak? Dedikodumu yapsam onun hakkında.
Onun hakkında.
Öyle yazıyor. Dedikodu çıkar. Yok oğlum.
Oo, tam orluk.
<laughs> Çıkma teklifi ettim. Çıkıyoruz.
Ha reisim. Hayırlı olsun.
on beş yaşında ilk manitamı. Aa, genç yaşta yapmamam lazım.
Yapmamalıyım total.
Şu an tamirciliğe gidiyorum. Eğer Yasemin gelip beni tamircide görürse ona diyeceğim ki <laughs> aşkım dükkan babam. Furkan yapma kardeşim. Ayağa kalkarsam siker. Vurma yeter. Sema beğenmeyecek. <laughs> Doğu adında bir gazeteci beş saatini tamirci olarak tuttu. Kanka iyi para vurduk ya. on bin lira şu an servetimiz var on altı yaşında.
Oo, ne kadar?
on bin lira.
Onunu
Yeni yaşa geçelim. Oynarken televizyonu kırdın. Yenisini alırız ama. <laughs> Edeceğim tabii.
kırdığını itiraf et.
Fitness'a gidelim. Özel ve sağlıklı beslenelim. Finansal durum o kadar iyi değilmiş. üç bin lira. Her gün duş alalım. Harika giyinelim. Ekonomik durumum karşılamıyor diyor. Eksi altı bine düştü. Ananı bacını. Liseden de mezun oldu. Şimdi ne yapacak? İş bulacağım. Bekçi olabiliyoruz mu? Ahan olabiliyoruz. Ama hayır. La iş lazım. Mafya olabiliyoruz kanka. Ben bu oyundan çıkmam. Meslekler. İyi bir maaş lazım. Eczacı. Sözleşmeli öğretmen de olamıyor. Tasarımcı o da olamadı. Savcı o da olamadı. Galiba kapkaça düşeceğiz, Fatih'in dediği olacak. Bekçi de olabiliyoruz. kırk saate altı bin veriyor. Kapkaççının şartları ne? Bu iş için fazla mutlusun diyor aga. Dilenciye de bu iş için fazla sağlık. Ne yapayım, kolumu mu kırayım? Bekçi olalım ya. Evet. Aha tehlikeli işler. Araba çal. Hangi arabayı çalalım oğlum? Bir sürü araba var. Mercedes C L A çal. Çalıştırmakta zorlanıyor ve gergin olmaya başlıyorsun. Ne yapacaksınız?
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Denemeye devam edeyim.
Devam devam devam.
Başlamış oğlum, gir artık.
Devam. Çalmaya çalıştım ama arabayı çalıştıramadım. Ananı. Annem niye benden nefret ediyor ya? Para ver. Aha para veriyor bir de. Hem nefret ediyor hem para veriyor. Babamdan da para istedim. Yok vermedi o ibne. beş bin lira param oldu. Bir yaşta atladık, yirmi yaşına geldik. Bugün dünya U F O günü olduğunu öğrendin. Evde yalnız başına televizyon izliyorsun. Uzaylılara düşmeye başladın. Bunun için vaktim yok. Kanka altmış altı bin oldu bir anda bakiye. Yeni yaşa geldik. doksan sekiz oldu ha. Senelik maaşımı alıyor. Cem Yılmaz'ı hala kırıyor geçiriyor. Aktivite. Şans oyunlar. Kumarhane var. Kumarhaneye gittim. yirmi bin basıyor. Bir de kanka blackjack. Kart ver. on sekiz kalıyor. Berabere kaldık. yirmi bin daha bastım. on dokuz kalıyorum. on, on dört, yirmi bir. Ogos yirmi bin daha basıyorum. O parayı almam lazım. Kart ver. on üç. Ver bir tane. Kanka eksi kırk bindeyiz. Ben bir yirmi bin daha bastım. altı kart ver. sekiz, on iki. Ananızı. Serdar Ortaç'a döneceğim.
Çok büyük paralar gitti.
on sekiz bin liram kaldı. Kumarhaneden çıkıyor. Kazandı kazandı. Sosyal medya hesaplarınızı yönetin. YouTube açayım. Kanka YouTube videosu çekebiliyor musun? Aha video paylaştım. Challenge paylaştım. yüz kırk bin izlendi. Tamam çok güzeliz. yüz altmış dokuz bin. yüz yirmi beş bin. E para gelmiyor mu? Para kazanmaya aktifleşti. Bir video daha. iki yüz sekiz bin. sekiz yüz seksen lira aldık kanka tek video. Kanka ben YouTube'dan vurdum para. Kumar paramız çıkıyor. Oğlum üç milyon falan izleniyorum. Ben zaten çalışmama gerek kalmadı ki.
Ne kadarın oldu?
Dur bakacağım. Kaç param oldu acaba?
Kuzene emanet.
Sen bir gelsene.
Tamam da reis, kuzene emanet ettik, hiç ilgilenmiyorum amına.
Tamam sakin. altı yüz elli bin T L'm var. yirmi iki yaşındayım. Manitaya bir tane şey alayım. İyi bir hediye ne alayım?
En pahalısını almazsan Ensende.
Spor salonu üyeliği aldım dört buçuk bin lira. yirmi bin lirada para koydum cebine. <laughs> Nasıl gözü açıldı orası?
Aferin sana. Damadım benim.
<laughs> Şimdi işe gerek yok ya, ben işten ayrılmak istiyorum. Tamam, istifa ettim işimden. Daha gerek yok. Yeni yaşımıza gelelim, yirmi üç yaşındayız. Annem yine vefat etti. Son vazifemi yerine getir. Bu sefer mumyalatıyorum. Mumyaladım. Annemden seksen beş bin lira miras kaldı zaten. Kadın otuz bin de cebime attı yani mumya harici. Güler kumarhanesine gidelim diyor. Gidelim. iki yüz elli bin bastım. on iki kart ver. Ananızı yüz bin basacağım.
Lan yeter.
on üç, on dört, yirmi bir. Tamam. iki yüz elli bin ver. on altı. Kalıyorum, kasa patlar. Allah belanı. Oğlum mutluluğum düştü. Niye düştü ya? Aşk, sevecek birini bul. Randevu bulalım. Esma Can Keskin. Reddet, reddet, reddet. Görünümü iyi. Bununla çıkalım. Nadide.
Lan hani hep sevgilim vardı.
Yasemin ne oldu şimdi? Kanka ikisiyle de sevgili.
Öğrenmeyeyim kanka.
<laughs> Nadide ile zaten aram iyi. Yasemin'le ayrılsam mı ya? Evlilik hazırlığı yapıyorum.
Heh.
Nişan kıydım.
Damadım benim be.
Aşk yaşıyorum ama Nadide ile de.
Arada kaçamak olur.
<laughs> Video çekeyim ya. Ürün tanıtayım. iki milyon takipçim var kanka. Oo, bir sürü ürün tanıtıyorum bak şu an. Oh, bir de video çekeyim. Kişisel bakımımızı çekelim abi.
Giy.
En lükse çekiyorum hepsini. Giyimi de fullledim. Kursta piyanoya gidiyorum. Zengin işi. Ayrı eve de çıktım. kırk üç bin liraya reklam yapıyorum. beş milyona çıktı takipçi. Bir videodan bir milyonumu koydum. İlk milyon. üç buçuk milyonum var şu an. Saç kıran rahatsızlığından dolayı acı çekiyorsun.
Aga be.
Yarım kalan bir şeyim var. beş yüz bin. Hadi ver. sekiz, on üç, on beş kalıyorum. Ananızı bir beş yüz bin daha giriyorum. Ver. on sekiz kaldım. yirmi dört kazandım.
İşte bu be, helal.
Kaça geldik? yirmi sekize geldik. Tarla başında bir torbacıyla kavga ettiğini iddia ediyor. Emniyete git, durumu anlat. Polis tarafından tutuklanıyorsunuz. Kalabalık bir subay grubu silahlarını çekmiş ve kafanıza doğrultmuş. Ben ne yaptım?
Sen ne yaptığını bilirsin.
Nasıl davranacaksın? Suç cinayet.
Rüşvet vermeyi dene.
Daha kötü olursa.
Dene dene.
Tamam, rüşvet vermeye denedim. Hakim sizden cinayet suçlaması ile ilgili savunma yapmanızı istedi. Suçu kabul ederseniz bir düşman. Suçsuzum. Ne koyayım, suçsuzum la. on dokuz yıl yedim ya.
Eee.
Yasemin yok yanımda, ona gelsin bu şaka. Aç kapıyı gardiyan. Kaçmak.
Hay. Aha.
beş mahkum topla diyor. Nasıl yani? Ananı s**eyim, çok zor.
Topla.
Çok zor.
Aa.
üç yılda arttı.
üç yılda mektup gönder Yasemin'e.
Tamam.
Dayış. Hayırdır?
Hapishane yemekhanesinde oturan bir mahkum sana anabolik steroid. Kanka ne alaka? Niye zorla bana steroid içirsin? Asla. Depresyondasın.
otuz üç yaş aga be.
Gardiyan bir mahkuma işkence ediyor. Şikayet ettim. Sevgilin Yasemin ayrılmak istiyor.
Aha. Yalvar dayı yalvar.
Önce sen. Son kez hakaret ettim. Saldır a**ına koyayım ya.
Fakat
Aparkat çene. Hapishane zorbası seni suçladı, çeneni ters çevirdi.
kırk yaşındasın.
kırk yaşıma geldim, gençliğim gitti. Sevgilin Nadide ayrılmamak için yalvardım, kurtardım.
Aga be.
Babam kaç yaşına geldim, öleceğim ya.
Çıkacağım.
Yaşamak buysa.
YAŞAMAK bana uymuyor.
Yasemin de zaten kafam almadı vedası. Buradan bir çıkayım ananızı s- Gece uyurken kaşlarımı tıraş ediyor.
Lan.
Kanka biz B D S M koğuşuna mı düştük?
Saldır.
Görmezden ya, bir kere kesmiştim zaten. Ayrılma benden.
Gitme
Ayrıldı.
Ayrıldı mı?
Ay.
Kafam almıyor vedanı.
Ürkütücü mahkumlardan biri ona kelebekli atkı örmen için seni zorluyor. Zorlamaya bak. Yapıyorum, ördüm. Buradan bir çıkayım. Serbest kaldım.
Serbest.
elli dört yaşında çıktım dışarı.
Vay ananı.
beş yüz bin liram kaldı ya. Babam ölmüş kanka ben içerideyken.
Lan. Hayır lan ölme.
Yaşıyor da sayılmaz.
Olsun.
Resme bak. Para isteyek. Bin lira para verdi. Oğlum la. Ramiz dayı gibi hissettim.
Yaşlanmış lan.
Nasıl yaşlanmış la. YouTube'a bakayım. Hala var. Hala iş yapıyoruz bu yaşta. Oh.
Oo.
Tamam. Bak şimdi. Paraya bak. Bir buçuk milyon. sekiz milyonum var. elli dört yaş. Hala geçti. Doktora gidelim. Alternatif alternatif şey mi la böyle asıyor adamı. Doktor Ela'ya gidelim.
Ela ela.
Rahatsızlığımız yokmuş. Kanka.
Yarım kaldık.
Çıkma teklifi ettim, reddetti. Nadide o da reddetti. Organ mafyası eski sevgilin Yasemin'i kaçırdı. Serbest bırakmak için.
sıfır T L istiyor.
Nasıl? Verdim, tamam. Bir daha. Çıkıyoruz.
Çıkıyor.
Yarım kaldık derken biraz vakit geçirelim lan.
Damat. Damat. Hayırlı olsun tekrardan.
Servetime mi konacaksın?
Damadım benim.
<laughs> Mafya oluyorum. Ama mafya paketi al diyor. O ne ama? Var mısın yok musun?
Eş.
O Survivor gelecekmiş yakında.
Yakında.
Var mısın yok musun? Katıldım. Bunu açtım. Ananı tam yüz elli. Hamdi Bey'in teklifi altmış dört bin. Reddet. iki yüz elli, elli, doksan dört kabul ya.
Yok
Kutumda beş yüz bin lira varmış. Kanka hiç mi gülmez yüzüm? on sekiz milyonum var ama mutlu değilim ya. Baban aa ölmüş lan.
Aga be. Cenazesini planla da yok kadar param var.
Planlayalım planlayalım. otuz dört bin lira da miras bırakmış, kıyamam ya.
Mutluluğun gitti lan.
Kardeşim de gitti kanka, ben kaldım kardeş.
Aa,
Katıldım cenaze. Mafya gene kaçırdı sevgilim. Parayı verdim. Parayı aldı ama öldürdü.
öldürdü. <gasps>
Parkta dolaşırken sana yıldırım çarp. Bu yıldırımla ölecek adam mıyız?
Öldün mü?
Yıldırım çarptı, doktor bana rahatsızlığın yok diyor. Zeka meka hiçbir şey kalmadı.
Öldün.
iki bin seksen beş yılında altmış iki yaşında öldüm. Eğitimim lise, on altı milyon T L ile öldüm cebimde.
Bravo.
Kanserden ölmüş. on üç Haziran iki bin yirmi üçte de Diyarbakır şehrinde dünya gözlerini açtı ve altmış iki yıl sonra göçtü. Annesi Gülenay, babası Ramim Efendi. Kötü oldum. Bekçi olarak başladığı kariyerini bekçi olarak bitirdi. Toplamda üç sene çalıştı. <laughs> Beni anlatıyor. Rahmetli iyi de hoştu ama kumara da biraz düşkün.
<laughs>
Geride bıraktıkları on altı milyon nakit para. Peki sevdiklerim bu yaşadığı karşısında haklarını helal ettiler mi?
Aha na.
Eski sevgilim Nadide etmedi ama demiştim yarım kaldık.
Yarım kaldık. Bence sen ya.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Duygulandım. Şu anki zekamla bebekliğime dönerek hayatımı yönetmek istedim ve bu şekilde öldüm.
Demek ki şu anki zekanla gelseymişsin on sekiz milyon paran oldu. Belki daha fazla kumarda yemeseydin.
Daha da olacak. Belki şu anda da yüz seksen milyon olacak. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atın, yorumlarda belirtin ve abonelikten çıkın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay amigos.
Oyun beni derinden etkiledi. Bu ne kanka? Seks shop'a döndü. Açsanıza şu işi. Zaten bunu aldım, altmış iki yaşında öldüm. Ruhum daraldı, mosmor deliyim gibi ayol.
Işıkları beyaz yap. Hangi oda diye soruyor her yerde.
Oldu mu? Kanka bu kendi Tony Stark sanmıyorsa ben b***im.
Üzgünüm, aygıtlarından yanıt alamadım.
Aygıtlarım bir de. Kaç tane var? on altı milyonun varken ölmek çok kötü değil mi ya? Paran yokken sen zaten yoktu dersin de. on altı milyonu kim harcayacak?
Direkt devlete kaldı işte.
Sen ne bu afacan şaklaban gibi giyiniyorsun?
Üşüdüm biliyor musun?
Üşüdün mü?
Uykusuzum bile.
Çek la! La çek la!